Yüksek sesle söyle. Git söyle çabuk.
Sayın Cumhurbaşkanımız, sizi içeriye bekliyoruz.
Nereye?
İçeriye.
İçeriye mi? Ben içerideyim.
Bir şiir okuyabilir miyim? Allarında dalgalansın bayrağım, bir can veren vatan kalsın toprağım. Vatan sağ oldukça bil ki ben sağım, Ahmet şehit, Ali şehit, ben şehit. Dağlar bile söylüyorken türkümü, kaça bile bu vatandan hangimiz? Nerede düşsek orada bizim gönlümüz. Yahya şehit, şehit şehit, ben şehit. Kaça bile bu vatandan hangimiz? Nerede düşsek orada bizim gönlümüz. Yahya şehit, şehit şehit, ben şehit. Biz kısa seslerin, minarelerin, sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağrı şurada, bal yapanlarını, yakobasız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, köyü de keşke şansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yorulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinim. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren Hızusiydim. Bellidir kutsallığım şiir ismimden. Her yanı nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler hürmetine cevap erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksulum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götürürüm Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.
Maşallah. Hayırlı olsun. Allah razı olsun.